Buyurun beyefendi.
Ya sizde peynir var mı be ya?
Yok kardeşim.
Öyleyse zeytin var mı?
Burada zeytin de bulunmaz.
Ya bir an öyleyse yarım kilo kıyma alayım da gideyim be ya.
Sinir etme adamı. Onlar da bulunmaz.
Ya öyleyse sen şuradan iki tane tereyağı ver.
Iıı, delirtme beni be adam. Bu dediğin şeyler burada satılmaz be ya.
Kusura bakma be hemşerim. E, baştan söylesene. E, özür dilerim. E, tabii bunlar burada satılmaz be ya.
Hele şükür anladın.
E, sen şuradan bana iki kangal sucuk ver de ben gideyim.
Efendim e, yüz on iki acil servis hangi durumlarda e, aranır acaba? Tabii ki acil bir hastanız olduğu zaman. Bu sefer bizim uşakları merak ediyorum. Bakalım e, hangi sebepten dolayı yüz on iki aramışlar? İzleyelim.
Ay, ay, ay. Ay.
Ula Dursun! Ula ne oldu sana?
Ee, ula bir yardım edin bana.
Ula, ula selamünaleyküm. Ula ha bu halın nedir? Ne oldu sana?
Ula sormayın ya. Belediyenin açtığı lağım çukuruna düştüm. Ay, ay.
Ula kahveye niye canım doktora gitseydin de.
Ula paramı var, sigortamı var. Şimdi gideceğim. En az iki yüz milyon masraf. Oy, oy, oy.
Ya sen onu niye düşünüyorsun? Biz ne diyorsun ya?
Oy, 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 kolum kolum.
Ulan Niyazi acil servis ara.
Ay.
Bu adamın durumu çok kötü ya. Bir yardım etsinler.
Ay, ay.
Açmaz ki. Alo, acil servis mi? Bize çok acil yüz elli, yok yok, iki yüz milyon lazım, tamam. Hemen gönder. Hı?
Efendim bazen evlilikler hep gülü, güllük gülistanlık gitmez. Mutlaka bazen ufak tefek tartışmalarda olacaktır. Bu da bu işin yağı tuzu biberi demektir. Çıkan tartışmalar da hep e, basit konulardır. Mesela evlilik yıl dönümünü unutmuşsan e, vay halına. Çünkü evlilik yıl dönümü karı kocaya iz bırakan bir tarihtir. Mesela ben, ben örnek vereyim. Ben bu yaş günü, evlilik yıl dönümü bunları hiç hesap edemem. İnan böyle yani inanın böyle. Benim böyle bir şeyim yok yani böyle bir saplantım yok, böyle bir alışkanlığım yok. Ama ben olaya şöyle bakarım. <laughs> Benim için her gün evlilik yıl dönümü gibidir. Mesela analar günü yaparlar. Yok babalar günü yaparlar, sevgililer günü. Burada katiyen katılmayırım. Bu çok ciddi bir konudur. Benim ne demek ya? Ben anamı yılda bir defa mı hatırlayacağım? Ben her gün insan olarak, evlat olarak ben anamı, sevgilimi veya babamı kim ise her gün hatırlamak zorundayım. Ben olaya böyle bakarım. Evlilik yıl dönümü iz bırakır demiştik, doğru. Şimdi bu izlerden en garip olanını hep beraber izleyelim.
Sürpriz!
Abi hayatım ne güzel çiçeklerdir bunlar. Nereden aklına geldi?
Unuttun mu be hayatım? Bugün evlilik yıl dönümümüzdür be ya.
Ay hiç unutur muyum? Senin nereden aklına geldi?
Nereden olacak? Yarıktan.
Yarıktan?
E ya yarıktan.
Evlendiğimiz gün sana karnıyarık yapmıştım. Oradan mı aklına geldi?
Hayır, evlendiğimiz gün kafamı yarmıştın. Bugün berbere gittiğimde gördüm. Ondan hatırlarım.
Bana bak. Eğer evlilik yıl dönümümüzün yarık yıl dönümü olmasını istemiyorsan kapa çeneni.
Hanım, bugün tartışmayalım. Hem söyle bakayım, nereye gitmek istersin sen?
Ay, daha önceden gitmediğim bir mekana gitmek isterim bugün.
Aklıma çok iyi bir yer geldi. Sana orayı tavsiye ederim.
Et bakalım.
Mutfak.
Bana bak, sen ne demek istersin?
Hayatım uzun zamandır mutfağa girmesin. O yüzden yemek bile yiyemeyiz be ya.
Gitmiyorum hiçbir yere. Televizyon izleyeceğim ben. Bakalım kanallarda neler var.
Ben sana söyleyeyim kanallarda ne var.
Sen nereden bileceksin kanallarda ne olduğunu? Televizyona bakmayan adamsın sen.
Asıl benden başka hiç kimse bilmez televizyonda ne olduğunu.
İyi bakalım, söyle neler varmış.
Toz. Televizyonda toz var hayatım.
Aa, sıktın ama Osman.
Asıl sen sıktı be kadın. Yeter artık. Ee, kadın ol. Hep televizyondaki iki saatlik toz yüzünden dizileri çöl fırtınasında izliyormuş gibi oluyoruz. Hep Kanal yedideki kalp gözünü sudan kadının kim olduğunu bilmiyoruz. Neden? Çünkü toz yüzünden kadını göremiyoruz be ya.
Kalp gözünü kadın değil erkek sunar.
Bak daha onu bile seçemiyorum.
Problem tozdan değildir.
E, peki neydendir?
Nedeni olacak senin gözlerinden.
Efendim o eski siyah beyaz dönemleri bazen çok özlüyorum. Filmlerin, programların e, tadı bambaşkaydı. Hatta o dönemde maç izlediğim zaman bütün ta- takımlar sanki Beşiktaş gibiydi. <laughs> Ama renkli yayın dönemine geçildiği zaman ben Trabzonsporlu oldum. Şimdi bazen düşünürüm de acaba o dönemler daha mı renkliydi? Hep beraber izleyelim.
Ya ya git, bal gibi beni kazıkladın ya. Ya ya getir şunu ya.
Ya hayret bir şey ya. Allah.
Ya kazıkla etmeyi sana diyorsun bana. Ya getir şunu ya.
Yirmi bir renk televizyon işte. Hadi tamam.
Hadi sonra sağ.
Hadi tamam hadi.
Hayret bir şey ya.
Hadi yürü. Selamun aleyküm temelimize.
Aleykümselam torunlarım, hoş geldiniz.
Temelimize sen eski su sabit soru. Siyah bir renk midir?
O da nereden çıktı şimdi?
Ya karıştırma şimdi emize. Siyah bir renk midir?
E siyah bir renktir ama hiçbir rengi içinde bulundurmayan bir renktir.
Tamam. Peki beyaz bir renk midir?
O da şomi.
Ya onu sormayarak emize. Hem beyaz var ya beyaz. Beyaz bir renk midir?
Ya beyaz da bir renktir ama bütün renkleri içinde bulunduran bir renktir.
Ah gördün mü la? Ben sana sattım televizyon bahçe bir de renklidir işte.
Efendim kapı kapı dolaşan bu yapışık e, seyyar satıcılar vardır. Hepimize bunlarda bıkkınlık gelmiştir. Bir malı satmak için yani yakana yapışırlar, ısrar ederler. Bazı apartmanlarda e, satıcı ve pazarlamacı giremez diye yazılar bile konmuştur. Mesela ben köpeğime tembih etmişim kapıdan kapıcı şey satıcı alma içeri diye. Ürünlerini pazarlamak için, satmak için yapmadıkları numara kalmaz, şov kalmaz. Bu tür pazarlamacılar ne sözden anlar ne laftan. Ve sizi de hiç konuşturmazlar. Hep kendileri konuşur. Hal böyle olunca bizim <laughs> pazarlamacının hali nasıl oluyormuş beraber izleyelim. <laughs>
İyi günler hanımefendi. Şu elimde gördüğünüz elektrik süpürgesi çağımızın son modeli olup üstün bir teknolojiyle üretilmiştir. Çöp namına ne varsa silip süpürür. İsterseniz göstereyim.
Aa yok be ya, istemem süpürge müpürge.
Bir dakika hanımefendi. Bana bir dakika verin, size bu süpürgenin neler yapabileceğini göstereyim. Yani dünya görüşünüzü değiştireyim. Şu elimde gördüğünüz çöpler.
Aa pes artık. İlk kez görürüm çöp pazarlayan birini de.
Hayır hanımefendi. Bunlar gösteri amaçlı çöpler. Şimdi elektrik süpürgemizle bu çöpleri nasıl temizlediğinizi göstereceğim. Bakın.
Aa, e ne yaptın?
Merak etmeyin hanımefendi. Şimdi süpüreceğim. Bakın şimdi bu elektrik süpürgesi eğer bu çöpleri süpürmezse ben bu çöpleri yerim.
Yersin. Peki üzerine mayonez ketçap da ister misin?
Neden?
E, elektrikler yoktur da ondan. Hadi ye ye. Hadi anam ye. Ye ye.
Efendim herkesin malı ve canı çok kıymetlidir. En ufak kazalarda bile en büyük tartışma kimin haklı olduğudur. Biri der sen haklısın, biri der ben haklıyım, o der ben haklıyım, Allah Allah aracılar girer. Tartışma buyur gider. Herkesin haklı çıkma sebebi mutlaka vardır. Tıpkı bizim uşaklarda olduğu gibi izliyoruz.
Ya hacı kafayı mı yedin ya? Başım az kaldı belaya kodun.
Asıl sen dikkat etsene. Ben yolumdan gideyken geldin bana çarptın. Anlaşılan hem suçlusun hem de güçlü.
Hacı konuşmalarına dikkat et. Bana ileri geri konuşma. yirmi senelik şoförüm ben. Kabahat senindu.
Bana bak, sen yirmi senelik şoförsün de beni acemi mi sandın? Ben de yetmiş senelik yayayım be.
Nasıl?
Efendim ülkemizde birçok insan işsiz. Birçok insan da açlık sınırında. Aylık gelirler bir ailenin geçinmesine müsaade etmiyor. Tabii ki bu sorunlar geçmişten gelen e, yanlış politikalardan, yanlış tutumlardan kaynaklanıyor. Ana haber bültenlerinde banka soyanları, hırsızlık yapanları, ülkeyi sömürenleri hep beraber izliyoruz. Ve şimdi de bu duruma trajikomik e, yaklaşan Trakyalı hemşerilerimi beraber izliyoruz.
Cidden özlemişim sizi. Ne iyi ettiniz de geldiniz Türkiye'ye.
Çok özlemişiz memleketi be Hüsmen abi.
Ya, sen Amerikalarda, o İngiltere'lerde. Nasıl dayandınız bu kadar yıl be ya?
Çalıştık Hüsmen abi, ne yaparsın?
Amerika'da hayat şartları nasıldır be ya?
Vallahi Hüsmen abi ayda kazanırsın iki bin dolar maaş. Bunun bin dolarıyla geçinirsin, kalan bin dolarını nerede, nasıl harcarsın kimsecikler sormaz vallahi.
Oh oh oh! İngiltere nasıldır peki ama?
Ayda üç bin sterlin kazanırsın, bunun iki bin sterliniyle geçinirsin, diğer kalan bin sterlini ne yaparsın, nereye harcarsın kimsecikler sormaz ha.
Ya maşallah maşallah.
Peki buralarda nasıldır Hüsmen abi?
Ya vallahi bir memurun geçinebilmesi için alması gerekir bir buçuk milyar maaş. Ya adamlar alırlar beş yüz milyon. Ya, ya geri kalan bir milyarı nasıl bulurlar, nereden bulurlar? Kimse sormaz mı ya?